E, bu üç gün boyunca e, teknik anlamda, teknolojik alanında e, isteklerinizi karşılayacak bir üç gün diliyorum. E, umarım biz de bu anlamda e, doyurucu bir şekilde sizlerin hem meraklarını hem de geleceğe dönük e, teknoloji, biliyorsunuz çok e, Türkiye'de yeni teknoloji gibi e, gözüküyor ama e, bunun e, uzun yıllar geçmişe dayanan e, bir e, eskisi var. E, fakat bugün bulunduğumuz noktada Türkiye şartlarında e, şimdiye kadar e, elektrikli araç satışlarından daha fazla satışın son altı ayda yapıldığını düşünürsek şu an tam zamanı bu e, teknolojiye geçiş için. E, biz fakat e, Bluetech teknoloji olarak e, uzun yıllar bu alanda çalıştık. Yani yeni değiliz aslında. E, yeni olarak çıktık piyasaya ama yapmamız gereken şeyler vardı. Onları tamamladıktan sonra çıkalım istedik. E, çok kısa şirketten bahsetmem gerekirse Bluetech aslında temellerini Almanya'da e, yüksek güçlü motor motor sürücüleriyle e, attı. Orada e, büyük başarıların arkasında e, çok büyük otuz tane haddane tamamlandıktan sonra yaklaşık üç yıl kadar önce e, bir ortak e, girişimle e, buradaki elektrikli araç pazarının geleceği öngörüsüyle e, çalışmalara başlandı. Yaklaşık üç yıldır Ar-Ge çalışmaları yürütülüyor şirketimizde. E, aslında iki sene önce, iki sene kadar yani bir sene kadar önce tamamlamıştık biz bu çalışmaları ama e, son bir senemiz e, piyasadaki bütün farklı segmentteki, farklı güçteki araçların e, testleriyle geçti. Biz e, burada e, Dilovası'ndaki fabrikamıza bu araçların hepsini belirli zamanlarda getirip e, cihazımız, cihazlarımız, istasyonlarımız üzerinde testlerini e, yaptık. E, ve orada e, gördüğümüz e, noktalarda iyileştirmeler yapılarak tam hazır hale geldiğini düşündüğümüzde dört ay kadar önce e, Kalyon'un on şarj grubuyla başlayarak siparişlerimizi e, şu anda e, üretim bandımıza soktuk. E, burada tabii e, prestijli bir ürün çıkaralım istedik. Hatasız bir, hatasıza yakın bir ürün çıkaralım istedik. Ondan dolayı bazı e, piyasadaki e, arkadaşlarımız geç kalındı gibi e, serzenişte bulunsa da biz tam zamanında çıktığımızı düşünüyoruz. Ürünlerimiz e, burada biraz gözükmüyor, sahne küçük ama A C'den başlayarak en küçük güçlerde D C anlamında da e, otuz kilovata kadar düşürdük biz D C gücümüzü, biraz A C pazarına da yaklaşmak adına. dokuz yüz kilovata kadar biz istasyonlarımızla, şu ortada görmüş olduğunuz büyük istasyonlarımızla ve en başta görmüş olduğunuz e, bu gücü yakalayabiliyoruz. Fakat Türkiye pazarında daha çok Avrupa, e, Amerika pazarında şu anda bu güçler konuşuluyor ama Türkiye pazarında da beş yüz beş yüz altmış kilovatlara kadar e, çıkıyoruz. Temel anlamda baktığınız zaman piyasa ne istiyor? E, bunları inceledik öncelikle. E, otuz ve yüz yirmi kilowatt arasında tek e, soketli e, iki tane farklı ürünümüz var şu anda geliştirmiş olduğumuz. Bu ürünler e, temel özelliklerine daha sonra bahsedeceğim ama e, E, genel anlamda e, geçersek süremiz de biraz kısıtlı çünkü. E, yüz kilovattan beş yüz altmış kilovata kadar Türkiye pazarı için konuştuğumuzda iki farklı e, modelimiz var. Burada tabii e, sağda görmüş olduğunuz model biraz e, özellikli bir model. Daha çok e, reklam uygulamalarında da gelir elde edebileceğiniz, çift taraflı reklamı kullanabileceğiniz, işte e, ha, e, daha çok otoyollarda, restoranlarda kendi reklamlarınızı, yemek reklamlarınızı işte bu süre zarfında beklerken e, en azından müşterileriniz iyi vakit geçirsin diye. E, onun dışında bir de e, mesela bir kadın müşteriniz geldiği zaman bir kamera yardımıyla onu fark edip işte makyaj reklamlarına kadar gidebilen çeşitliliğe varabiliyor. E, bu e, şu anda e, özellikle otoyollarda ve restoranlarda çok istenen e, bir istasyonumuz. Onun dışında e, on şarja şu anda uygulamış olduğumuz, e, yakın zamanda teslim edeceğimiz e, B T üç yüz yirmi modelimiz var. Peki şimdi zaten ben sizlere ürünlerimiz, istasyonlarımızla alakalı detaylı bilgiyi hemen çaprazda bulunan standımızda daha geniş zamanda vereceğim. Onun için çok burada detaya girmek istemiyorum. Ama sizin için merak edilen e, olduğunu düşündüğüm bir istasyonda, şarj istasyonunda e, olması gereken tercih sebebi, neden tercih etmeliyiz dediğiniz sorulara aslında biraz e, cevap vermek istedim burada. E, şimdi D C olarak yüksek güçte düşündüğünüz zaman sizin şebekeden e, aldığınız enerjiyi en verimli şekilde istasyonunuz üzerinden aracınıza e, yansıtmanız önemli. Burada bir noktada takıldığınız, zorlandığınız zaman burada verimlilik düşüyor. Biz şirket olarak sürdürülebilirlik ve verimliliği temel aldığımız için kablodan başlayarak e, kablo kesitleri güçlerinize, güçlerin çektiği akıma bağlı olarak e, seçilerek e, özellikle iki çıkışlı istasyonlarda bu çok sorun oluyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela iki yüz kilowatt iki çarpı yüz kilowatt olarak verilirken normal şartlarda iki tane aracınız geldiğinde bunu yüz yüz dağıtıyor. Fakat bir araç bağlandığında bu iki yüz kilowattı buradan almanız gerekiyor. İstasyon size verebilir ama kablonuz yüz kilowattlık bir kablo seçildiyse siz orada zorlanacaksınız. Daha doğrusu verimlilik düşecek. Kablo ısınmaya başlayacak. Cihaza bir takım, bataryalara bir takım e, bunun sıkıntıları olacak. Buna dikkat edilmesi gerekiyor. E, bu anlamda dikkatinizi çekmek istedim özellikle. E, İkinci e, konumuz touch screen dediğimiz, genelde açık alanlarda bunlar kullanılacak. E, hep e, şeylerde fark etmişsinizdir. Bankamatiklerde güneş vurduğu zaman böyle çaprazlara geçip elimizi koyup tutmamız gerekir. Biz e, burada da kullanıcıyı özellikle e, user friendly olması açısından e, buna e, özel e, önem gösterdik. Touch screen ekranlarımız e, ve e, özellikle doğu bölgelerindeki kullanımlarda da kullanıma dayanıklı dış kasamızı özellikle e, seçmeye özen gösterdik. E, bu özellik bizim için en önemli özelliklerden bir tanesi. Biz Dilovası fabrikamızda yüzde yüze yakın yerli, yani yüzde yüz çok doğru bir tabir olmaz çünkü bütün işletmeler ticari anlamda belirli basit şeyleri kendi e, faaliyetlerinde üretmezler. Bu ilave bir maliyettir. E, bu e, Çin'den gelen e, boardlar, çıplak boardlar dışında ki o her fabrikada e, zaten üç dört tane üreticisi vardır bunun Amerika'da, Çin'de. E, oradan alınır. Onun dışındaki bütün her şeyi mühendislik olsun, tasarım olsun, e, design olsun, servis anlamında zaten Ar GE'de çalışan e, yaklaşık yetmiş seksen tane ekibimiz var. Ar GE tarafımız biraz daha ürün son haline geldiği için, sona yakın haline geldiği için e, Bilişim Vadisi'nde e, servis üssü olarak bu arkadaşlarımızı tutacağız. Burada tabii sizin aslında servise çok fazla ihtiyacınız olmayacak. Çünkü dört G teknolojisi üzerinden biz zaten iPhone'larınız güncelleştiği gibi e, uygun bir saatte, istasyonun uygun bir saatinde hiç e, size haber vermeden bu güncellemeleri yapacağız ama onun dışında beklenmedik bir olaylarla karşılaşıldığında da e, Türkiye'de e, Bilişim Vadisi'nde yedi yirmi dört servis verecek ekibimiz hazır duruyor. Bunu neden anlatıyorum? Çünkü şu anda piyasada yurt dışından çok fazla ürün var başlangıç olması itibarıyla. E, burada bu tarz e, hizmetlere ihtiyacınız olduğunda sıkıntılar yaşıyor olacaksınız. Ben onun geçmişte de işte otuz yıllık e, deneyimimde çok fazla yaşadım. Dışa bağımlı kaldığınızda sürelerde çok uzamalar oluyor bu ihtiyaçlarda. E, kompansasyon konusu çok fazla konuşuluyor. E, biz e, verimlilik üzerine e, temel aldık dedik. E, temelde verimli ve sürdürülebilirlik olması açısından e, kompansasyon ve bunun dışında bidirectional dediğimiz çift yönlü sistemi cihazımızın kendi içerisinde şu andaki istasyonlarımızda kullanılabilir hale getirdik. Bu size ne sağlayacak? Kompansasyon özellikle yakın zamanda işletmede, işletmelerde kullanmalar başlayınca, şebekeler yoğunlaşınca bu kompansasyon ihtiyacı hasıl olacak. Fabrikalarda şu anda mecbur zaten ve reaktif güçten dolayı e, cezaya giriyor şirketler. E, istasyonlarda da aynı sıkıntılar çıkmaya başladı. Daha da yoğunlaşacak kullanım arttıkça. E, biz bunu kendi istasyonumuz üzerinde bir e, Active Front Rectifier üzerinden e, bu sorunumuzu hallettik. E, onun ötesinde bir de bu bidirectional dediğimiz sistemde yüksek güçlü e, enerji çektiğiniz zaman bataryaya, batarya üzerinde bir takım statik yüklenmeler oluşacak ve bu bataryaya zarar verecek. Yani ömrünü uzatacak demek yanlış ama ömrünün kısalmasına engel olacak şekilde biz bu statik yüklenmeleri de şarj esnasında paralelde deşarj ederek hem elektrik sarfiyatından hem de ömür anlamında bir takım iyileştirmeler sağlıyor.
e, olacağız. Şimdi burada tabii firmanın bakış açısı aslında komple bir çözüm. Biz e, üretim tabanlı çalışıyoruz. E, amacımız ve hedefimiz üretim yapmak piyasaya. Fakat e, güneş bize fatura kesmiyor felsefesiyle yola çıktık. E, iş ortaklarımızdan, iştiraklerimizden bir tanesinin e, üretimleriyle e, bu e, görmüş olduğunuz güneş panellerini de e, oradan kullanarak size hiç şebekeye bağlanmadan evinizde veya iş yerlerinizde veya güneş tarlalarıyla daha büyük çapta e, güneş panelleriyle güneşten enerjiyi alıp kendi depolama sistemimizde bunu depolayıp akşam evinize geldiğiniz zaman e, hiç şebekeye bağlanmadan e, istasyonumuz üzerinden e, bu biriken depolanan enerjiyi e, araçlarınıza aktarabilecek komple bir sistem e, çözümü e, olarak da e, biz buradayız. E, genel anlamda çok e, süre dolayısıyla çok uzatmamaya çalıştım. Süreye bağlı kalmaya çalıştım fakat süremiz bununla kısıtlı değil. Biliyorsunuz daha üç günümüz var. Cumartesi günü akşam saatine kadar biz e, Stand E üçte e, olacağız. E, sizlerin ziyareti bu anlamda daha geniş sorularınız varsa meraklarınızı gidermek amacıyla e, biz çok çok memnun oluruz. Çünkü burada üç sene yoğun bir çalışmanın aslında sunumunu gerçekleştiriyoruz. Bu üç gün boyunca arkadaşlarımız da yoğun bir şekilde çalıştılar. Bundan sonra da önümüz açık inşallah. Yani biraz yerlilik, millilik anlamında da yüksek oranları tutturduğumuz için hizmet anlamında, hizmet kalitesi anlamında, hizmet hızı anlamında bütün Türkiye'deki müşterilerimize, iş ortaklarımıza bu tecrübemizi, bu yüksek hızlı hizmetimizi, kaliteli hizmetimizi sunmak için elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Bu bir başlangıç. İşte lisanslar biliyorsunuz kırk dokuz yıllığına kadar veriliyor lisans sahiplerine. Daha yolumuz çok uzun, yapılacak çok şey var. Türkiye'de de güneşi bol olan bir ülke olduğumuz için teknolojik anlamda da artık yapılabilecek her şeyleri, yani e, mühendislerimizle olsun e, artık yapabilecek durumdayız. Yani özellikle bu yüzüncü Cumhuriyet yılımızda e, ne mutlu bize ki biz bunu kazandık. Daha da ileriye götüreceğiz. Biz şirket olarak elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bu anlamda da ülkemizde de sizler gibi iştirakçilerle de çok iyi noktalara geleceğimizi, yurt dışına kadar e, bunu e, taşıyacağımızı çok iyi biliyoruz. E, katılımlarınız için çok teşekkür ederim. Sizlere kataloglar dağıtıldı. Katalogların ön sayfasına ben özellikle kartımı iliştirdim. E, bu fuar dışında da sormak istediğiniz e, herhangi bir şeyde yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. Fabrikamızı ziyaret etme zamanınız olursa çok daha memnun oluruz. Çünkü burada anlatılanların bir de görülmesi gerekiyor. Daha e, kafada oturması için. E, herkes bir şeyleri anlatıyor. Satış yapmak için bir şeyleri fazladan anlatabiliyor. Biz özellikle e, Gelmeniz bizi çok daha fazla memnun edecek. O zaman daha kolay oluyor çünkü e, cihazlar üzerinden anlatmak. Halihazırda modellerimizi de getirdik fuarda. Buradaki zamanınızda da e, bize de zaman ayırırsanız burada da memnuniyetle sizlere e, bu anlamda da e, yardımcı olmaya çalışırız. E, soru cevap şeyimiz, vaktimiz var diye düşünüyorum. E, bunun dışında e, sormak istediğiniz e, sorular varsa genelde teslim süreleri soruluyor. Teslim sürelerini mümkün olduğu kadar kısa tutmaya çalışıyoruz ama şu anda stoklu çalışamıyoruz maalesef. Çünkü e, hali hazırda alınan siparişler çok yoğun. Özellikle yurt dışında Amerika e, pazarına biraz daha önce başladık biz. E, Amerika ve Avrupa pazarına. Fakat e, malzeme stoğumuz yeterince var. Onu söyleyebilirim. Hani sizi rahatlatacak şekilde. En kısa sürelerde de bu terminleri e, sağlamaya çalışıyoruz. Sürekli e, şey değişiyor. Hani bandına ve talebine göre değişiyor. Biz normal şartlarda şu anda adetsel talepleri de karşılıyor olmamıza rağmen yüksek hacimli talepler geldiğinde ona göre ötelenebiliyor. Burada e, benimle irtibata geçip en azından güçler ve adetler konusunda kısa bilgiler verebilirseniz hem tedarik süresi hem de fiyatlar anlamında e, fiyat olarak da çok güzel fiyatlar çalışılacak size. Hala lansman e, fiyatları kullanılıyor. Türkiye pazarında da farklı bölgelerde olmak adına e, özellikle size avantaj sağlayacak fiyatlar uygulanıyor. Onun dışında e, yurt dışı finansman paketleri var büyük alımlarda. Onunla ilgili de özel konuşmak isterseniz zaten şirketimizin sahibi de e, bugün burada olacak. E, onunla ilgili daha e, konuşup finansal paket tarafında da size nasıl destek verebiliriz? O anlamda da e, bizim size katkılarımız, daha işlerinizi kolaylaştıracak finansal anlamda katkılarımızın da e, olacağını e, düşünüyorum. Böyle, çok teşekkür ederim. Onu unuttum. E, bayilik e, görüşmelerimize başladık. Biz e, ürün ağırlıklı, demin size hani kişisel ürünleri satıyoruz dememin sebebi şu anda bayilik ağımızın çok geniş olmamasından dolayı. Ama temel hedefimiz bütün bölgelerde, yurt dışında kısmen sağladık onu ama Türkiye'de daha yeni başladık. E, yaptığımız, görüştüğümüz bayilerimiz var. E, fakat bayilik e, ve distribütörlük şeyine çok açığız. Özellikle bölgeleri doyurmamız gerekiyor, yakın olmamız gerekiyor. Bu anlamda da gerekli donanımı biz zaten vereceğiz kendi içimizde. Sizleri e, teknik anlamda eğittikten sonra hem teknik servis bölgesel e, şey anlamında hem de satış anlamında. Bu e, özellikle bayilik ve distribütörlük düşünen e, buradaki misafirlerimiz için bir fırsattır. Çünkü pazar yeni bir pazar, geleceği olan bir pazar, sürekli ivmelenecek olan, devletin de teşvikleriyle e, şu an konuşmamın başında söylemiş olduğum e, şu ana kadar satılan elektrikli araçların tamamından daha fazlasının son altı ayda e, satılması bunun bir göstergesi. E, yurt dışındaki bazı firmaların Türkiye'ye batarya e, fabrikası kurmak amacıyla yatırım yapmaları bunun göstergesi.
Büyük, özellikle Çin tarafında işte B Y D, e, M G e, gibi araçların Türkiye'ye odaklanması ve Türkiye'de satışlarını Tesla'nın keza e, arttırması, bunlar yumurta tavuk gibi elektrikli araç şarj istasyonlarında da paralel olarak e, arttırılması gereken pazarlar. Çünkü o artışları siz ancak istasyonları tedarik ederek, sağlayarak yapabilirsiniz. Çok fazla şey var zaten. Büyük şirketler buna odaklanmış durumda. Ama hala geç kalınmış değil. Bu anlamda e, şu anda dinlenme tesisleri modellerini konuşuyoruz. Mesela istasyonda işte bu yirmi yirmi beş dakikalarda en azından e, müşterilerimizi rahat etmek, ticari anlamda da onları işte kafe, yemek tarzı e, oluşturabilecek dinlenme tesisleri modellerinden geliyorlar bize firmalar. Onlara tedarik sağlıyoruz. Bu tarz düşünceleriniz, fikirleriniz, bayilik olsun, distribütörlük olsun, bölgesel iş ortaklığınız olsun. Bu gibi şeyleri de e, standımız yeterince büyük, özellikle geniş seçtik. E, odalarımız var konuşabileceğimiz. E, sizleri yerimize bekleriz. Stand E üçte. E, sizlerin sormak istediği mikrofonumuz var mı bilmiyorum ama ben e, duyabilirsem sorular varsa buyurun. Hı hı.
Türkiye Alo. Türkiye'de yüzde yüze yakın bir yerlilik oranıyla yapıyoruz dediniz.
Evet.
Ee, peki diğer markalarla kıyasladığınızda gerek fiyat gerekse e, teknoloji açısından kendinizi nereye konumlandırabilirsiniz?
E şöyle biz konumlandırdık <laughs> zaten. E, çok e, güzel bir soru oldu. Çok teşekkür ederim. Benim hatta sormadan açıklamam gereken konulardan bir tanesi bu. Çünkü çok e, detaylı birebir görüşmelerde ortaya çıkıyor. Bugün sunumumda size bahsettiğim neden Bluetech'in altında bu yatıyordu aslında. Bütün bunları birleştirip hani bir kompansasyondan bahsettik. Mesela bir kompansasyonun yarın öbür gün e, kurmaya çalıştığınız zaman on bin eurodan aşağı değil ki bununla da kalmıyor. E, belirli zamanlarda iki sene üç senede bunların içerisindeki e, malzemeleri de kondansatörleri e, de değiştirmek zorunda e, kalacaksınız. E, bu anlamda hepsini bir araya getirdiğiniz zaman yazılım anlamındaki destekleri, bu bidirectional dediğimiz, biz şu anda mesela e, sigorta şirketleriyle görüşme halindeyiz. E, aynı benzinli e, arabalarda olduğu gibi e, arabaları sigortalatacak bir modelimiz bu bidirectional dediğimiz sistemden dolayı, aküyü koruyan sistemden dolayı o görüşmeleri yapıyoruz. Bütün bu avantajları düşündüğünüz zaman zaten üst kalite bir ürün ama e, en üst seviyede piyasada en iyi bilinen şu anda e, markaların altında nispeten ucuz olan e, markaların da bu farklılıklarından dolayı çok az e, bir şey üzerinde olacak bir fiyat konumlamasıyla biz piyasaya çıktık. E, bu anlamda bu konumlama hali hazırda yapıldı.
Yani çok ucuz bir e, şirket çok uzun süreli olmaz zaten. Onun yapmak zorunda olduğunuz, sizin ürüne katmak zorunda olduğunuz bir takım e, maliyetler var. Biz bunlardan kaçınmadık. Bunlardan kaçınmazken aynı zamanda maliyete yakın bir fiyatla e, Türkiye pazarında özellikle, yurt dışı için konuşmuyorum, bu konuşmam <laughs> tamamen Türkiye pazarı için geçerlidir. E, müşterilerimizin, kullanıcılarımızın bizi tanıması, e, istasyonlarımızı kullanması, ona alışması, aynı e, iPhone'da e, gördüğünüz model tarzında ama bu sefer bir Türk şirketi var karşınızda. E, kendimizi sevdirmek, e, alışkanlık kazandırmak e, amacıyla hem fiyat politikamızda hem ürün kalite politikamızda biz bunları güderek yola çıktık. <clears throat> Bu anlamda da yapılabilecek her şeyi teknik ve finansal anlamda yaptık. Hatta onun ötesine de geçtik. Dediğim gibi finansal paketleri sizler için çalıştık. Nasıl daha kolaylaştırabiliriz diye. Buradaki temel amaç artık uzun, sürdürülebilir Türk markasını e, dünya e, kariyerine taşıyacak bir markayı burada, çünkü e, Türkiye dışında, yurt dışından da misafirlerimiz var. Onlar da oldukça e, ilgi gösteriyorlar. Onlara da bunun şeyini e, bir taraftan anlatmamız gerekiyor. Temel hedefimiz bu. Bu soru için de çok teşekkür ederim ayrıca. Çok aydınlatıcı olmuş oldu, tamamlamış oldu. Sağ olun. Evet, şimdi süre anlamında da ben hep şeye dikkat ederim özellikle. Ee, daha sonraki gelen e, arkadaşımıza da saygı göstermek amacıyla eğer zamanımız varsa ve benden sonraki e, arkadaşımız şu anda yoksa devam edebiliriz. Ee, sonraki şeyimiz gelmedi galiba bildiğim kadarıyla. Soru cevaba devam edebiliriz. Mikrofonu.
Merhabalar, kolay. Merhabalar, kolay gelsin. Ee, e, benim iki sorum var aslında.
Hoş geldiniz.
Ee, cihazınızın siber güvenlik anlamında ve e, yazılım anlamında e, eksikleri vesaire var mı? E, ve yurt dışından destek alıyor musunuz ya da dışarıdan bir firmadan? E, ikinci sorum da yüzde yüz yerli diyorsunuz. E, power modüller olsun e, ya da controller kartlar vesaire. Bunlar hep genelde e, buradaki firmalar da çoğunlukta e, Çin firmaları ve e, diğer firmalardan alıyorlar. Acaba siz e, bunları dışarıdan mı alıyorsunuz yoksa e, gerçekten yüzde yüz yerli mi?
Yüzde yüz demedim, yüzde yüze yakın dedim ama önce ilk sorunuzu cevaplayayım. Ee, Yazılım anlamında biz e, son bir sene araçları e, test ettik diye e, bahsetmiştim. Farklı segmentteki araçları e, test ettik ve iyileştirmeler yaptık demiştim. Bu bir sene zarfında e, yazılımlar da dahil firmaların kendi uygulamaları, O C P P üzerine çalışmaları, operatör firmaların kendi yazılımları, ilave özel istekleri e, cihazla ve şeyle alakalı bunlar üzerine çalışıldı. Ürünlerimizin yazılım tarafı size bahsetmiş olduğum bilişim vadisine taşıyacağımız yetmiş seksen e, Ar Ge'sini yapan mühendisimizle beraber oluşturuldu. Bu anlamda tamamen biz e, yurt dışından bağımsız olarak zaten en büyük e, övündüğümüz e, kısım da burası. Hani yüzde yüze yakın yapıyoruz dememin. Yazılım tarafında yüzde yüz yurt dışından hiçbir bağlantımız ve desteğimiz e, yok. Fakat donanım tarafında o güç modelleri dediğiniz e, şeyde yüzde yüze yakın dememin sebebi o P C B'ler zaten onun üretimi için ayrı bir fabrika gerekir. E, bu da e, ticari anlamda çok doğru bir şey değil. Zaten dünyada bunu yapan üç dört tane firma var. Bütün firmalara burası üzerinden e, yapılıyor. O P C B'leri biz yurt dışından getiriyoruz. Onun dışındaki güç modülleri, haberleşme modülleri, onların tamamı sizi davet etmiş olduğum, hani gelip görmeniz lazım dediğim e, Dilovası fabrikamızda yapılıyor. Bunların tasarımı, dizaynı, uygulaması, testi, test sonrası tekrar geri dönülüyor. Yeniden iyileştirme ile ilgili yeni tasarımlar. Çünkü orada güç elektroniği dediğimiz e, gerçekten ciddi bir konu. Yani Türkiye'de ben e, o kadar ciddiye aldığını, alındığını düşünmüyorum. Çünkü şu anda kurulan istasyonlarda e, özellikle bir an önce yapılıp bitirilsin diye yapılan e, bir takım projeler var ve bunların sıkıntıları şu anda çıkıyor. E, firmanın geçmişinde bahsetmiş olduğum e, motor motor sürücüleri yüksek güçlü on megawattlara kadar e, orada burada kullanılan güç e, elektronin çok daha e, karmaşık yapısı kullanılarak e, biz e, o e, ürünlerin üretimini sağlıyorduk. Oradan buraya geçiş çok zor olmadı e, ve bu anlamda da özellikle cihazların e, şeyine kadar, yani e, ebatına kadar, büyüklüğüne kadar siz e, bunları korumak zorundasınız. Yani e, genelde talepler daha küçük olmaz mı? Çünkü işte kaldırımda yerimiz yok gibi talepler geliyor. Bunun cevabı aslında o güç elektroniği o kasaya müsaade ediyor mu? Bunun arkasında var. Biz burada e, fabrikamızda hepsinin dizaynını tamamen yaptıktan sonra kaldırabileceği içerideki soğutma sistemiyle beraber e, kasa büyüklüğü ne kadarsa minimum ne kadara indirilebilir oraya getiriyoruz. Bir diğer özellik de şimdi otuz yüz kilowatt dedik mesela kademeli veya beş yüz kilovata kadar. Siz otuz kilowattla başlayıp o güç modüllerini arttırarak yüz yirmi kilovata kadar da çıkabiliyorsunuz. Ama sorunuzun cevabı olarak şey anlamında, e, üretim anlamında e, o P C B'ler dışındaki yazılım ve donanımın tamamı bizim fabrikamızda yapılıyor. Bu da bizim için ayrı bir gurur kaynağı. Teşekkür ederim soru için. Buyurun. Şey gelmiyor ses. Bir açabilirsek.
Tamam.
Hoş geldiniz siz de.
Teşekkürler.
Ee, fuarı da tebrik ediyorum herkesin. Ee, ülkemiz tabii bu konuda bayağı bir önü açık. İki sene içerisinde de e, halkın birçok kesiminde artık elektrikli araç kullanımı yaygınlaşacak. Bunun üzerine iki soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Belki önümüzdeki günlerde sizin bununla alakalı çalışmalarınızı göreceğiz ama mesela e, engelli kullanıcılar için, engelli otonom araçlar kullanıcılar için e, modelinizde herhangi bir Ar-Ge değişiklik, böyle bir planınız var mı? Bu bir. İkincisi, enterkonnekte şebekede elektrik kesildiğinde ben mesela yolda gidiyorum. Ee, diyelim ki yazılım üzerinden e, şarj istasyonunun boş olduğunu e, haberini aldım ve hemen girdim. Benzin istasyonunun veya bir dinlenme tesisinin içindeki şarj istasyonunuza bağlandım. Bağlandım ama benim de yola devam etme planım var. yirmi beş dakikada şarj olacak. Ondan sonra Ankara'ya devam edeceğim. Ama elektrik kesildi enterkonnekte şebekede. Bu felaket senaryolarını geliştirme anlamında sonuçta benim orada derdimin çözülmesi lazım. Doğru mu efendim? Ben bunu bekliyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok değerli iki sorunuz için. Ee, şimdi e, son sorudan başlayalım o zaman isterseniz. Tersten gidelim. Ee, biz burada e, tam anlamıyla hazırız dememizin arkasında aslında sizin bu sorduğunuz e, sorunun bir adım ötesi daha var. Ar-Ge'yi burada yaptığımız için, tamamı tek noktada birleştiği için bu tarz iyileştirmeler, geliştirmelerin tamamı üzerine zaten sürekli çalıştır, çalışılıyor. İleri teknoloji dedik. Biz şu anda bir sonraki teknoloji üzerinde çalışıyoruz. Ee, o elektrik kesintilerinin önüne geçilmesi amacıyla son slaytında bahsettiğim depolama sistemi e, şeyiyle ilgili çalışmalar zaten hazırlanıyor ama piyasadan bu arada böyle bir talep gelmedi. Biz üretim tarafında olduğumuz için talep geldiğinde bizim uygulama noktasına koyabileceğimiz e, bu iki soru da aslında. E, o anlamda onun bir tık ötesine de giderek öyle bir şey olmasına rağmen müşterimiz daldı. Hani doldurması gereken yeri geçti ama ileride e, şarjı da azaldı, istasyonda bulamadı, yolda kaldı. Bunun önüne geçebilmek için de e, ne denir ona, e, mobil servislerimizi de şu anda biz e, hazır tutuyoruz bir yandan. Onun çalışmaları devam ediyor. Birkaç şirketle görüştük. E, bütün Türkiye bölgesinde böyle bir durumla karşılaştığınızda en kısa süre içerisinde size ya- acil yardım ve şarjlanma yapabilecek mobil e, istasyon e, minibüslerimizi e, size ulaştırıyor olacağız. Birinci sorumuzda e, bu e, iyileştirmeler hali hazırda araç tarafında yapıldığı zaman otomatik olarak zaten bizim istasyon taraflarına da geliyor. Fakat talepler dediğim gibi e, bu noktada geldiği e, andan itibaren bizim bunları revize etmemiz, ürünümüzde bir değişikliğe gitmemiz. Ben uzun yıllar e, dünya devi bilinen şirkette yirmi yıl e, enerji üzerine çalıştım. E, ve orada çok büyük zorluklarla karşılaştım. Gerçekten bu talepleri zamanında e, oluşturabilmek için. Burada o şansımız var. Yani bir kişiyle görüşerek, benim bir kişiyle görüşerek bunu üretim tarafına koyma e, Sürem bir saat. Uygulanabilirliğinin tartışılması bir gün, yapılabilirliği de en kısa süre içerisinde malzeme tedariklerinin belirleyeceği en minimum sürede. Yani burada süresel anlamda yapılacak yenilikleri, sektör yeni, ürün çok yeni ama gelişebilecek teknoloji anlamında yeni bir pazar. Burada hızlı hareket edebileceğimiz her şeye sahibiz firma olarak. Çok teşekkür ederim. Çok güzel sorulardı. Süremizi de biraz açtık. Ben katılımınız için çok çok teşekkür ediyorum. Konuşmamın başında söylediğim gibi üç gün daha burada olacağız. Sizlerle birlikte olmaktan, Stand E üçte sizleri ağırlamaktan, cihazlarımız üzerine daha detaylı konuşmaktan çok çok memnun oluruz. Zaman ayırabilirseniz bu bizi çok mutlu eder. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize üç gün boyunca keyifli, verimli fuar diliyorum. Teşekkürler.